Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Başkasının Utanım'ın yeni bölümü. Pardon. Instagram hesabımı takip etmek isterseniz şimdi laf uzatmadan gelin başlayalım. Ne oluyor burada? Bak artık yaz geliyor ya, festivaller, konserler falan bir artış yapar yani. 10 numara ortam gibi. Burası İzmir Holifest'miş arkadaşlar. Sizin Holifest'inizin Bu kardeşimizin niye koltuk altı yeşermiş? Ya ülkeyi iyice Hindistan'a çevirdiniz kardeşim ya. Yeter ya.
Adını dağlara yazdım yâre, bunu camlara kazdım.
Yazdım yari. Oğlum 2 dakikalık video bir de. Lan çocuğu yoldan mı çevirdiniz? Ne yaptınız? Dağlara yazdım. Anasını sikeyim. Heh, yine bir konser. Üzerime doğru, üzerime doğru. Dans etmem. Bak hiç şaşmaz arkadaşlar. Snapchat. Normal kamera kullanmak yasak konserlerde falan. Snapchat'i kullanacaksınız. Ergen platformu Snapchat.
Ya da bir ST atayım.
S**tim lan. Pardon arkadaşlar, biraz delirdik. Oğlum bir tane kadın yok lan. Bizim burada işimiz ne? Neyse şaka bir yana gerçekten işimiz ne amına?
Ya gençler eğleniyor. Bırakın gençler rahat rahat eğlensin ya.
Sevgilimin bana hazırladığı doğum günü sürprize bakın, yaş 20. Biz bunu daha önce izledik mi? Aynı videolar mı dönüp dolaşıyor? Yoksa herkes birbirine benziyor, ben anlamadım arkadaşlar. İnfilak etti artık beyin. Sağlıkla gel canım oğlum. Yani inşallah sağlıklı gelir. Niye sevinmediler? Acaba niye patlattıklarını biliyorlar mı?
Arkadaşlar, her trans Mika değildir. Herkes Mika kadar güzel olmak zorunda da değildir.
Tamamdır.
Trans olmak, Mika Raun olmak zorunda olduğumuz anlamına gelmiyor.
Mikail'e bak ya, milleti ne hale getirdi. Lan Mikail! Ocak, Şubat, Mart, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Ne bu, part time çalışma mı ne amına?
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. And when I listen, but I told him one more time.
Birader ne yapıyorsun oğlum? Oğlan soruyor, başkası var mı? Ben bunun sonucunun nereye gideceğini çok iyi biliyorum. Bak hazır mısın?
Diyorum vallahi başkası yok.
Ne sergilemesi bu yani, ben anlamadım şimdi.
Tamam, hiç sevgilini aldattın mı?
Hayır.
Peki ne verseler sevgilini aldatırsın?
Para verse ben aldatırım.
Ne miktar ver mesela, ne kadar para?
Ucuz bir miktarı aldatmam yani.
Hadi ya, ciddi misin?
Bir 500 bine falan.
500 bin.
Serinin en ağır bölümü olabilir arkadaşlar. Sakin olun lütfen.
Yine yenisini bulurum ama parayı herkes vermez.
Hiç aldattın mı dedim, aldatmadım. Ne verseler sevgilini aldatırsın.
Ben de 250 bin aldatırım.
Para.
Para ne kadar para?
150 bin dolar.
Nerede sadakatsiz kadın var ona sormuşsunuz siz de ama. Bu arada arkadaşlar 500 bin diyen 5-10 bine de aldatır, 2 bine de aldatır, 1000'e de aldatır, 500 liraya da aldatır. Ne demek istediğimi anlayan anladı.
Her şeyi taklit edebilirsin ama aura asla.
Sen, ben, bir de bebek. Nerede bu para?
Aura? Haklı, taklit edemeyiz.
Üzerime şöyle bir tane kırık beyaz bir cardigan giydim. Sonra şöyle bir bra taktım.
Bra mı?
Pantolonumun fiyatına inanamayacaksınız arkadaşlar. 5000 dolar. Siz olsaydınız
Bu ne abi?
alır mıydınız? Bu bir sanat eseri, bir sanatçı tarafından bedenime özel olarak yapıldı.
Ya böyle konuşan birinin zaten hiçbir zaman haklı olma şeyi yok yani. Yani ben arkadaki köpek gibi olayı izledik ama 5000 dolar ucuz bu arada ya. Kafanızı.
Ordulu erkek arkadaşımla birlikte dere kenarına gezmeye gidiyoruz. Gelin beraber hazırlanalım. Altıma bu kadife pantolonu.
Ülkenin fabrika ayarlarına dönmesi için bir reset lazım. O yüzden şimdi resetliyorum arkadaşlar. Düğünler şaşırtmaya devam. Vay gava. Şimdi bu dediklerime herkes katılacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bence gava.
Ne yapıyorsun diye bir soru var ya. Bu soru gerçek bir soru mu? <laughs> Gerçekten iş çıkışı ne yapıyorsun? Ne yapacağım abi? Tabii ki eve gidiyorum ya. Zaten 8 saattir bunu düşünmüşüm, bunu düşlemişim. Dakika saymışım, dakika. Bitsin de eve gideyim diye. Ne yapacağım başka ya? Bir de dışarıda sosyalleşeceğim mi?
Ya ben bir şey fark ettim. Son zamanlarda bütün kızlar birbirine mi benziyor, bana mı öyle geliyor? Şu an bana öyle geliyor olabilir. İki türlü iş çıkışı ne yapıyorsun sorusu vardı. İş çıkışı ne yapıyorsun? Normal bir soru. Bir de İş çıkışı ne yapıyorsun?
Helal all day.
Heh. Dur şu yazıyı okumak istiyorum. Caddede piyasa yapan kızlar yerine caddede namaz kılan kızları üstünüz beyler.
Helal all day. Haram all night. Her gün yeni bey.
Bu nasıl şarkı? Bu nasıl nesil? Sizin gibi nesil. Karambol ne? Bu ne? Kendimi doğum günü hediyesi Balenciaga.
Bu sefer mükemmel
O ne lan? O nasıl bir ses abla, korktum bir anda yani.
bir hediyeyle geldim. Ama kendime hediye çünkü doğum günüm yaklaşıyor. Bu pijamayı, evet içinde pijama var. Bu pijamayı bayağı zamandır istiyordum.
Bayağı zamandır. 21 bin lira mı? Merak ediyorum. Gerçekten 55 bin liraya ve 21 bin liraya hak ediyorum.
Bayıldım. Şu an eğer indirimde
Abi yemin ediyorum markaya para ödüyorsunuz ya. Şunu artık kafanıza sokun ya. Evet, yine bir kombin videosu. Güzel bir kombin gelecek gibi geldi. Hayır gelmemiş. Benden daha iyi kıvırtan bulurmuş. Of, videonun kokusu var arkadaşlar. <laughs> Şöyle ben de...
B 5 5 baba L L L L 5 5 baba L Ş Ş Ş B B D R L L L M.
Ben üzülüyorum, bu gençlere üzülüyorum valla. Bak ben de gencim de.
Göz kamaştırır, arkadaşlarıyla tanıştırır, beni iyi araştırır.
Çok pislik şimdiki nesil ya. Çok pisliksiniz ya.
Cringe Velet diye bir sayfa var. Bana aşık yöneticisi bence.
<laughs>
Bu aşk, bu aşk.
Üstünde ne var?
Kocam.
Ne?
Havin, niye açmıyorsun? Arma ya. Niye ama? Senin yüzünden Sana'yla aramız bozuluyor. Sana seni sevmiyor.
Emojiler çok dikkatimi çekti.
Ben sana aşık olduğum için mi bana kızgınsın? Evet ama suç benim değil.
Oğlum yazdım yanlışlarla Türkçeyi unuttuk.
Kalbim bana aşık olmasın.
Devamını getiremeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Köpeğimin tatil bavulu. Ne? Köpeğinin tatil bavulu mu?
Benim çocuğum olursa kesinlikle dünyanın en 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 şımarık insanı olacak. Çünkü köpeğime gideceğimiz tatil için aldığım her şeyi gösteriyorum şimdi size.
Ama abla şimdi bu video 2 dakikalık yani nasıl izleyeceğiz?
Öncelikle yan simidi yeleği gibi bir şey aldım. Böyle kuma batırıyorsunuz. Köpeğinizin tasmasını buraya bağlıyorsunuz ve o istediği gibi etrafta dolaşabiliyor.
Derin düşüncelere dalmış.
Sonrasında böyle ördekli bir havlu aldım. Islandıktan sonra.
Oğlum kadına bak, köpeğe nasıl bakıyor ya. Benim bavul o kadar kalabalık değil ama. Kızlar numaranızı yoruma yazın da sizleri sahura kaldıracağım. Sahur mu kaldı beyefendi?
Ve nefretim dün gibi diridir. Parayı yakarım, elimin kiridir.
Ya kızın artçısı ol ya da bu videoyu beğen. O ne, pul biber mi? Ya kadınlar gerçekten kapatasın.
Çaldığı için.
Ne söyledi? Bir saniye. Ne söyledi?
Bu ablamı benden çaldığı için.
Ablanı senden çaldığı için.
Yazık günah ya gerçekten. Yani damada şimdiden acıdım. Allah sabır versin. Güzel gelinim scooter kullanıyorlar.
Tanesi olayım.
Güzel gelinim kullanıyor derken değiştirdiniz mi? <laughs> Rolleri mi değiştirdiniz?
Of benim kafam felaket oldu aşkım.
Bu bölüm hakikaten çok ağır oldu. <laughs>
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle.
Operasyon çekiyorlar. Bu operasyona gelmeyeceğim.
Hesabı kim ödüyor diye sormuşlar.
Ben ödüyorum arkadaşlar, var mı? Ben ödüyorum.
Arkadaşlar bütün hesabı Ebru ödüyor. Neden ben ödeyeyim ki?
<laughs> Her neyse bu kadar yeterli arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu videoda biraz enerjim düşmüş olabilir arkadaşlar. Çünkü izlediğimiz video gerçekten enerji yemiyor. O yüzden günlük hayatınızda böyle videolar izlemeyin. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.